Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. No, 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 no. She messed with the temperature. Heart wrote this.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hollow Knight'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Aynı yerden devam ediyoruz zaten. Hiç kesinti yapmadan. Ama bu bölümden sonra bir ara vermeyi düşünüyorum. Arda da çekiyorum bölümleri şey olsun diye. Hani yedek olsun da hani atayım direkt. Ondan sonra kafamı sadece çeviri ve sayfaya yönlendireyim diye. Şöyle ben bunu bir temizleyeyim böyle. Hmm. Buradan şöyle bir giriş yeri yapabiliyormuşuz kendimize. Tekrardan uğraşmak zorunda kalmamak için. Bir dakika, yukarıdan da ayak sesleri geliyor. Ama hepsini öldürdüm. Peki. Herhangi bir giriş yeri var mı? Aha! Lan niye zıplamıyor lan bir daha? Var mı bir şey? Ha, para. Evet, zaten paraya ihtiyacım olduğunda çıkmıyor. Paraya ihtiyacım olmadığında çıkıyor. Tamam. Pekala, aslında bir gidip bir dakika şey yapalım bir. Bir normal bir şeye çıkalım. Neydi onun ismi? Yüzeye bir çıkalım bir. Şu paramızı bir harcayalım çünkü saçma sapan salak bosslarla falan kapışacağımız falan bir şeyler olur. Boşu boşuna şeyimiz gitmesin. Şimdi hop, uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak dur. Tek yiyeceksin zaten. Allah Allah, niye tuş mu basmıyor lan? Niye zıplamıyor? Aa. Şu an fark ettim. İkinciye zıplamıyor karakter. Ne oluyor abi? Duvar mı kaygan değil? Allah Allah. Şu an kolda bir sıkıntı var. Duvara yapışınca tekrardan zıplamıyor. Duvarlarda mı bir şey var lan yoksa? Vallahi zıplamıyor. Sadece tutunuyor. Çok saçma ama umarım oyunun devamına yansımaz, yoksa kapatmak zorunda kalacağım. Geri yenileyeceğim yani. Evet, yavaş yavaş şeye doğru gidelim. Belki haritaya güçlendirme falan yapabiliyoruzdur.
Yani gördüğünüz gibi artık bu iki, ikili vurulanlara falan tek atıyoruz. Benim anlamadım niye şey kullanamıyoruz, sen kimsin?
Taseto Gueno.
Vay, arena marena kurmuşlar. Herhalde arenadan skill şey yapıyoruz. Ben bunu görmediydim. Abla benim için bir şey var mı?
Ah, Bapanada.
Diyorsun. Ver ablam. Bu ne? Neyse alıp vereceğiz abi. Okumakla uğraşamayacağım. Biz şimdi bir tane dayı vardı, onu kurtarmış mıydık ya? Kurtarmamışız. O dayıyı kurtaralım o zaman bu bölümde. O dayı neredeydi? Hmm. Ne taraftaydı lan o? Dümdüz sağa gidiyorduk galiba. Yo yo. Değil. Bir yerden aşağı ineceğiz ama nereden mi? Nasıl bulurum şimdi? Bir, iki. O dayıdan charm alıyorduk diye hatırlıyorum. Ya da şey ekitem falan alıyorduk şeyleri falan. Neydi onun ismi ya? Şu charm boşlukları falan satılan orası değil. Burası Crystal Cave. Allah Allah, duvarlara ben şu an tutunuyorum, zıplayamıyorum, ben ayar oldum ya. Bir dakika. Niye böyle yapıyorsun? Allah Allah. Diğer her şey sorunsuz çıka çalışıyor. Bir tek bununla mı şey oldu yani? Ya da buranın duvarlarından bir şey var acaba? Şu an tek kafamda şey olan o. Ha bu, bu değil ama. Oha! Git lan git. Hayır. Of. Şerefsiz. Öleceğim diye düşündüm ya. Sonra dünyam karardı ve parladı, bir şey oldu bilmiyorum. Şu dayı neredeydi ya? Ha aşağıda. Tamam. Ama duvara tutanamadığımız sürece diğer çarpıcıyı bulamayacağız.
Ya şuradandı galiba. Da burası karanlık yani. Pekala. Bir cam basalım. Olur olmaz. Buradan mı? Buraya hiç gitmemişiz. Sanırım buradan. Ben buraya gelmedim mi lan? Evet. Bir, iki ve üç. İnsan şey elinde olunca, skill elinde olunca hep kullanmak istiyor ya. Bazen de kullanılmayacak yerler var. Böyle saçma sapan görüntüler ortaya çıkıyor. Ha, bunu göstermedim ben. bir, iki, üç, hop. Ya bunun bir esprisi yok şu an tabii de. Onu ilk başlarda gösterip böyle hava atmam lazım aslında. Bunu böyle ilk başlarda da alabiliyorsunuz buradaki şeyi. Hıyarcıyı. Ben şu an hala duvarları tutunamayıp zıplayamamak. Bak zıpla yavrum zıpla. O duvarlar zıpla diye var. Pekala. Ama buradan gidemiyoruz daha. Bunun anahtarını anahtarını bir şey bulmamız lazım. Hmm. Buradan ne idi? Ha, doğru. Herhalde en kolay boss oyunun. Ah, bitti. Nasıl? Bu başta kapışabileceğiniz bir boss'tu. O yüzden bu kadar kolay. Ha bir de bunun içinden böyle şeyler çıkıyor böyle. Tabi bunlar da şu an bizim için kolay, yoksa ah, kendime kafa atarak da şey yapabiliyoruz yani kesebiliyoruz şu an. Şu dayıyla bir konuşmaya gidelim.
Oh, title. Oh, Whoopo.
İşte. Tamam, şimdi şöyle gidelim. Şurada Charmcı abi var. Diğer abi de vendor abi. Ba- şey yani başka böyle bir toptancı gibi bir şey, öyle söyleyeyim.
Mariba usso.
Abim ablam onu da bilmiyorum ama neyse. Çok uzun, burada birazcık bekleyeceğim. Bunun hepsini çevreye sığdıramam çünkü. Bazen şeyleri çok fazla konuşuyorlar. Ben bunu ikiye böl mesela, değil mi? Böyle daha tatlı şeyler söylenebilir yani.
Oh.
Pekala şimdi. Evet, buradakilerin hepsini alamam. Evet ama Charm Notch alacağım. Kesinlikle. Deli gibi sadece ondan biri alabilirim yani. Diyeceğim. Niye alamıyorum? Hmm. Öncelikle on tane charm'ın olmalı diyor. Pekala. Ya sen nesin? Ne? Shaman Stone. Are spellcaster? Oh, only teasing. If you ever learn any spells, you, you should buy this charm for yourself. I have heard it much stronger. Spellleri güçlendiriyormuş. Spellci misin diyor hani. Hani büyücü müsün anlamında soruyor. Eğer diyor büyücüysen diyor bunu diyor kullanman lazım diyor. Daha da şutlu olacak diyor kullandığın skill'ler. O da on sekiz tane charm istiyor. Eh, ne yaptın ya? Life, blood, heart. Have you ever drunk that bright blue fluid? Ha bu şey, bu mavi canlardan bahsediyor. Bu da ha, mavi canlar aldıklarında şey bir şeyler yapıyormuş ama. Nasıl aldı ne de? Şu çok pahalı. Bu neymiş?
Ne? Odaklanmana yardım eder anlamında acaba şeyden mi bahsediyor? Hani can odaklanmasını falan mı kısaltıyor? Tam bir açıklama vermemişler çünkü hani yapmak ister misin? O zaman bunu öneririm tarzı bir şey. Hani resmen satış yapıyormuş kafasında söylüyorlar. O yüzden bazı şeyleri anlamak mümkün değil. Şimdi Shaman Stone alsak bunlardan bir tanesi çıkarmamız lazım ki şu anlık istemiyorum böyle bir şey. Sen bana bariyer gibi bir şey veriyordun. Seninle alakam yok zaten. Geç onu. Şunu alabilirim ya. Ya ne gıcık gıcık gülüyorsun ab abla mı abi mi ne ya? Şuraya bak ya. Kafamı şişirdi. <laughs> Diye. Spellcaster almayı planlıyordum aslında ama işte dediğim gibi şu anda haritanın nerede olduğuma ihtiyacım çok var. Şöyle bakmak istiyorum yani nerede ne yapıyorum. Birazcık daha profesyonel olmam lazım. Nerede neyin olduğunu anlayabilmek için. Şu an öyle bir şey yapabileceğimi düşünmüyorum. Gider misin? Teşekkürler. Şunu yapmayı kısaltıyor herhalde o fokus dediği muhabbet. Çünkü şu an bildiğim tek fokus bu. Ya da şey yaparken mesela havada duruyoruz, ona da yüksek ihtimal. Yani bir şeyin süresini kısaltıyor ama neyin süresini kısaltıyor hakkında pek bilmiyorum. Pekala, bol bol altına ihtiyacımız olacak şu an. Ben demin ihtiyacım yok diyordum. Oyun tekrardan ağzıma bir tane şöyle sağlamca bir yapıştırdı resmen. Ben aslında can almayı planlıyordum ama şu anda neyse. Şöyle gidelim bakalım. Yine ne taraftaydı? City of Tears. Şeye gidelim, azıcık para kazanalım madem. Ama bak yapma işte ya. Niye bu yapışma skillim gitti abi? Ya yapışıyorum da atlayamıyorum. Çok saçma. Neyse, bu da böyle bir mini çekeyim bari de bunu hani şeyden ne yaptım? City of the Mount'tan sonra, şey City of Tears'tan sonra. Burada böyle bir şeyler satın alma, size nerede neyin olduğunu gösterme tarzı bir şey olsun. Çünkü şey kapandı yani. Zıplayamıyorum. Ma- çok manasız ve çok sinir bozucu. Yani şuradan geçmem lazım normalde. Bakayım. Nereye zıplıyoruz burada? Heh.
Yok şeyde de zıplamıyor. Allah Allah. Bak orada alacağım eşya var ya. Oyun bozuldu reis. Pekala. Yani o skill'e alıştıktan sonra zaten şey oluyorsunuz ya. Hani bağlanıyorsunuz gibi bir şey oluyor. Artık sizin için normal yollar önemli değil. Sadece ve sadece duvarlar önemli hale geliyor. Yapıştırılabilir duvarlar. Doğrusu mini de sayılmaz. Bir tane boss patlattık yani. Her oyun bir boss şey yapıyoruz ve oldukça şu an hızlı gidiyoruz aslında, biliyor musunuz mu? Yani dediğim gibi yedi saate yakın oynadım ve şu ana çok yakın bir yerdeydim. Şu dayıdan bize para yağdırmasını isterim. O kadar çocuğunu kurtardık. Dayı dayı ben geldim. Yağdır hadi. At at at. At lan at. O ne? Aynen şundan bahsediyorum. Bunları biriktirerek işte can, ekstra can şey yapıyorsunuz. Bu kadar mı lan? Daha yok mu? Bak arkada daha bir sürü çocukların falan var ama neyse hadi tamam hadi bu kadar olsun. üç yüzlük bir şey yağdırdı yani şu an. Ama yeter. Aynı şeye çarpıp çarpıp duruyorum ya. Tamam. Şunu da aldık muhtemelen. Neyse, duvardan tırmanacaktım da duvara yapışamadığım her zaman aklımdan gidiyor. Yani rutinim oldu artık bu duvarlardan. Şöyle yapalım da. Yerim burası olsun. Evet, şimdi geçen kurtardığımız dayı buraya geldi böyle.
Tivolem mas.
Konuşalım birazcık.
Patmos Geo.
Evet, Mask Shard işte şu almamız gereken. Vessel var. Bu da soul şeyinin gücünü arttırıyor ve charmlarımız var şurada gördüğünüz gibi. Şu charm değil tabi de. Bu neymiş? Aha! Şu o kadar lazım olan bir şey ki. Şu hani parlak kafamız parlıyor ya, onu arttırıyor. Ve bir şey söyleyeyim mi? Dalga yani dalga geçmek amacıyla söylemiyorum. Çok çok önemli. O karanlık alanlar var. Oraları görmek için çok çok önemli. Çok fazla şey kaçırıyorsunuz ve etraf şey yapıyor. Bunu almam kesinlikle lazım. Bu neymiş? Life in always taking hits and getting knocked around. This jumps grants you more time to recover after taking damage. İşte bu. Ee, eğer hasar yerseniz onu... Aslında evet. Evet evet. Çok mantıklı. Bunu alalım. Şunu da alacağım birazdan aşağı inip de. Şu neydi? Do you find yourself leaving a lot of behind? Ha, bu yere düşürdüğün e, şeyleri direkt topluyor. Yani hiç yere düşmüyor, direkt üzerinde geliyor ya da magnet gibi bir şey işte. Arkanda şey Geo bırakmıyor diyor kısacası adamı tokatladıktan sonra. Yani güzel bir şey Geo toplamak için. Ama ben zaten böyle topluyorum yani. O kadar da şey bir şey değil yani şu an. Lazım bir şey değil. Ama yani böyle toplamaktan şikayetçiyseniz onu şeyi kullanmanız daha iyi olacak. Bu arada şeyi koymayı unuttum da neyse giderken bakarım onu da. Şu diğer maskı alayım çünkü kolay bir şekilde <laughs> tırmanamıyorum, sinirim bozuldu ya. O mask bayağı işime yarayacak. Can al alacağım çünkü şeylerde ilerleyen zamanlarda hani şeylerden ekstra candan bahsediyorum. Can almak konusunda can almak değil. Cancıklardan almak kısacası. O cancıkları yükselteceğiz. Şöyle toparlayayım ben bunları da. Pekala, son dört altına ihtiyacım var. Hı, doğru, şu dayıdan alırız onu da. Eyvallah. Pekala. Bu abiyi de tokatladık. Paramız da var.
Şu an atlayamamak o kadar çok yoruyor ki beni. Şöyle şap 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 gitmek ne kadar güzel. Evet, tamam.
Gio.
Şu maskeyi de aldık mı? Hop. Çat. İkinci parçasında bir iki parça daha kaldı. Bu iki parça yaptıktan sonra dediğim gibi cancık kazanacağız ki burada beş yüzlük bir tane daha varmış.
Gio.
Bunu alabiliriz aslında. Ama benim şu andaki amacım şu. Luma Flyland'ı. Çünkü ileride cidden cidden baya baya çok fazla sıkıntı yaşayacağınız bir şey. Bunu alalım yani bir şekilde para kasıp para kasıp bir şey yapmam lazım. Neyse. Burada tamamen bırakıyorum. Yani şey olarak bahsediyorum. Ben de dinleneceğim. Arda arda çektim bütün bu beş bölüm mü oldu, altı bölüm mü oldu? Ee, ben de burada artık bir son vereyim, dinleneyim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.